Şimdi bu dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu denen bozukluk adı üstünde iki tane grup içeriyor. Yani iki belirti kümesi içeriyor. Biri dikkat eksikliği, diğeri hiperaktivite ve dürtüsellik. Şimdi dikkat eksikliği belirtileri neler? Sık sık eşya kaybetme, dağınık düzensiz olma, ayrıntılara dikkat etmediği için basit hatalar yapma, dikkatini sürdürmekte zorluk çekme, okulda veya evde yönergeleri izlemekte zorluk çekme, ödevleri, görevleri bitirememe, organize olmakta zorluk çekme, dikkat gerektiren ödev ve benzeri işlerden, yani bu tip biraz sıkıcı işlerden kaçınma, dış uyaranlara çabuk dikkatinin dağılması ve günlük aktivitelerde sık sık unutkanlık yapma. Peki hiperaktivite belirtileri neler? Oturduğu yerde böyle eller ayakları kıpır kıpır olma, oturması gereken yerlerde mesela sınıf gibi yerlerde oturamama, uygun olmayan ortamlarda aşırı hareketlilik, sessizce oyun oynayamama, sık sık böyle sanki motor takmış gibi bir hareketlilik içerisinde olma, sık sık aşırı konuşma olarak karşımıza çıkıyor. Dürtüsellik dediğimiz neyse soruları bitmeden yanıtlama, sırasını beklemekte güçlük çekme ve diğerlerini kesme, sohbet ederken, oynarken veya rahatsız etme. Tanı için bu 9'ar belirtiden, yani hem dikkat eksikliği hem hiperaktivite en az 6 tanesinin olması lazım. Çoğunda bileşik tip oluyor. Yani hem dikkat eksikliği hem hiperaktivite bozukluğu ikisi de oluyor. Ama bazılarında sadece dikkat eksikliği veya sadece hiperaktivite dürtüsellik olabilir. Şimdi biz belirtilere baktığımızda hemen aklımızdan geçen şey ne? Ya bunlar herkeste var diye düşünüyorsunuz. Şimdi veya bende de var o zaman diye düşünüyorsunuz. Çünkü gerçekten de bu belirtilere baktığımızda bunlar hepimizde zaman zaman olan şeyler. Hiç kimse diyemez ki benim dikkatim hiç dağılmaz. Hiç kimse diyemez ki ben her zaman ödev yapmaktan veya işimde hiçbir zaman dikkatim dağılmaz, gayet iyi yaparım. Hiç unutkanlık yapmam, hiçbir şeyi kaybetmem. Böyle bir insan yok. Peki o zaman normalden ayıran ne? Niye bazı çocuklara veya insanlara dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu var diyoruz da bazılarında bunu söylemiyoruz? Şimdi burada diğer ayrıntılara bakmak lazım. Bir kere eskiden 7 idi, şimdi 12 yaş oldu. Yani 12 yaştan önce bazı belirtilerin başlamış olması lazım. Yani bu şu demek ki ben 25 yaşındayım ve birden dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğum olduğu kanaatine varıyorum. Böyle bir şey olmaz. O zaman dikkat eksikliğim olabilir ama muhtemelen başka bir sebeptendir. Dolayısıyla burada belirtilerin çocukken başlamış olması lazım. Daha önemli olan bir şey en az iki ortamda olması lazım. Yani ev ve okul gibi. Çünkü böyle olmadığı zaman mesela ben sadece matematik dersinde sıkılıyorsam, sadece belli bir ne bileyim evde annem benimle konuşurken dikkatim dağılıyorsa bu bir dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu değildir. Yani durumun biraz yaygın olması lazım. Farklı ortamlarda ortaya çıkıyor olması lazım. Tabii 6 aydan uzun sürüyor olması lazım. Böyle yani son bir aydır dikkatim dağılıyor tarzı bir şey yine tanıya karşılık gelmez. Bir de belirtilerin mutlaka işlev kaybına ulaşması lazım. Yani sosyal, akademik, aileyle ilgili, işle ilgili, arkadaşlarla ilgili bir soruna yol açması gerekiyor. Yani mesela benim derslerim gayet iyi. Hayatımda bir sorun yok. Akademik olarak gayet iyi durumdayım. Ama işte arada bir sınavlarda bir iki tane testte soru kaçırıyorsam buna dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu diyemem. Çünkü bir işlev kaybım yok. Yani bir soruna yol açması gerekiyor. Bu önemli. Çünkü biz okullarda mesela, bizim okullarda da dahil olmak üzere çeşitli çalışmalar yaptığımız zaman mesela sadece öğretmenlere sorduğunuzda veya sadece anne babaya sorduğunuzda çocukların yaklaşık %20'sinde öğretmenler veya anne babalar diyorlar ki bunda bir aşırı hareketlilik veya dikkat sorunu var. Halbuki çoğunda tabii bunların en az yani 4'te 3'ünde gerçekten tanı alacak bir durum olmuyor. Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Bunu ben okulda çok derse girdiğim için, yani ilkokul seviyesinde, anaokulunda, kreşte herhalde bunu bu konuda <laughs> iddialıyım. Türkiye'de en fazla bu seviyelerde derse girmiş ve seyretmiş herhalde çocuk psikiyatrisi uzmanı ben olabilirim diye düşünüyorum. Öğretmenlerle konuştuğunuz zaman mesela öğretmene diyorsunuz ki öğretmenim bak sen bu çocuk için, çünkü beni onun için çağırıyorlar mesela gözlem yapayım diye. Diyorum ki bu çocuğa siz şey diyorsunuz, çok hareketli olduğunu söylüyorsunuz ama diğerine demiyorsunuz. Halbuki ben ikisini de aynı hareketlilikte görüyorum. Sonra bunu iyice biraz daha baktığınızda öğretmenin niçin birisini söylediğini, niye diğerine şikayetçi olmadığını çok rahat anlıyorsunuz. Şimdi hiperaktivitedeki sorun çocuğun gerçekten çok daha hareketli olması değil bir sürü zaman. Eğer öyle olsaydı tanı çok kolay olurdu. Hepsine birer birer hareket ölçen bir alet takardık. Kim daha hareketliyse bunda tanı var derdik. Ama öyle değil. Bunlar gerçekten de çok çok daha hareketli değiller her zaman. Ama hareketliliklerini düzenleyemiyorlar. Dolayısıyla ne oluyor? Mesela öğretmen arkasını dönüyor. Tahtada bir şey yazarken arkada bir sürü çocuk hareketleniyor. Ama öğretmen tekrar buraya döndüğü zaman diğerleri duruyor. Bizim hiperaktif çocuk duramıyor. Ve dolayısıyla da orada açıkta kalıyor. Yani mesela ben koridorda görüyorum mesela çocuklar çıkıyor. Hepsi birden koşuyor. Tabii koridorda koşmak yasak. Ve hatta bizim bu hiperaktif çocuk o kadar çok uyarılmış ki tabii o koşmamaya çalışıyor şimdi. Herkes koşuyor. Bir bakıyor bu da koşmaya başlıyor. O sırada koridorun yan tarafından oradan öğretmen çıkıyor mesela. Herkes duruyor. Bizim en son koşmaya başlayan hiperaktif çocuk koşmaya devam ediyor. Öğretmen gel bakalım buraya diye onu çağırıyor. Niye? Çünkü burada bir kontrol sorunu var. Yani dikkatin mesela o yani yürütücü, denetici, denetimli tarafında da o yüzden çok büyük problem oluyor. Şimdi dolayısıyla burada biz değerlendirirken her hiperaktif denen, her dikkat eksikliği denen çocuk bu tanıyı almaz. Bazılarında yani tanı vardır ve atlanır. Pek çok çocukta da tanı yoktur ama fazladan tanı konabilir. Niçin? Çünkü her zaman bunu göremiyorsunuz. Şimdi size öğretmen var diyor, anne baba var diyor. Ofisinizde veya muayene yaptığınız yerde her zaman görmek zorunda değilsiniz. Çünkü özellikle kaygılı çocuklar yeni girdikleri ortamlarda o kadar da hareketli olmazlar. Dolayısıyla biraz vakit geçmesi lazım. Biraz vakit geçmeden her zaman o çocuğun normal hareketini göremezsiniz. Burada çeşitli ülkeler arasında farklar olduğunu görüyoruz. Mesela İngilizler diyorlar ki her iki ortamda da belirtilerin çoğu görülecek. Amerikalılar diyor ki iki ortamda belirtilerin bazıları görülecek. O zaman ne oluyor? İngilizlerde sıklık %2 civarında oluyor. Amerikalılarda %7 civarında oluyor. Dolayısıyla bu yani sıklığı ve tanıyı çok önemli etkileyen bir şey. Şimdi peki bu gerçek bir bozukluk mu? Evet. Nereden biliyoruz gerçek bozukluk olduğunu? Çünkü dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan çocuklar ve ergenler tedavi olmadıkları zaman işlev bozukluğu göstermeye devam ediyorlar. Yani bu çocuklar diğerlerine göre aynı zekada da olsalar sosyal, ailesel, akademik, mesleki sorunlar yaşıyorlar. Yetişkin oldukları zaman yasal sorunlar yaşıyorlar. Ve bunların yanında çeşitli başka sorunlar da daha fazla oluyor. Mesela daha fazla madde kullanıyorlar. Daha erken ve daha yoğun işte sigara kullanıyorlar. Daha kazalara yatkın oluyorlar. Dolayısıyla pek çok açıdan riskliler. Dolayısıyla en önemlileri de tabii suça yönelik davranışlar, madde kullanımı ve antisosyal etrafa zarar veren davranışlar oluyor.